Merhaba, ben Adnan Bostancıoğlu. Hugo ve Locus gibi önemli ödüller kazanmış Amerikalı yazar Arkady Martine'in Barış Denen Bir Yıkım isimli bilim kurgu romanı İthaki'den yayınlandı. Romanı dilimize Asena Burcu Şahin çevirmiş. Arkady Martine'in gerçek adı Anna Linden Weller. İnsan Arkady adını görünce onun bir Rus olduğunu sanıyor. Sanırım bu adı Sovyet bilim kurgu edebiyatının büyük ustalarından Strugatsky kardeşlerden Arkady'ye duyduğu hayranlıkla almış olabilir. Bilemiyoruz. Neyse biz devam edelim. Yazarımız Martin hem tarihçi hem de şehir planlamacı. New York'ta büyümüş ama bir dönem Kanada, İsveç ve Türkiye'de yaşamış. Dediğim gibi Locus ve Hugo ödülü sahibi. Bu önemli bir yazarla karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Zira geçmişte Hugo ödülünü kazananlara baktığımızda Philip K. Dick, Isaac Asimov, Ursula Le Guin, Arthur C. Clarke gibi bilim kurgunun efsane isimlerine rastlıyoruz. Gelelim Barış Denen Bir Yıkıma. Roman Martin'in Tixcalan ikilemesinin ikinci kitabı. İlk kitap İmparatorluk Denen Bir Anı daha önce yine İthaki'den yayınlanmıştı. Kahramanımız Büyükelçi Mahit Dezmar, çok sistemli Tixcalan İmparatorluğu'nun merkezine yaptığı bir yolculukta önceki büyükelçinin yani selefinin öldüğünü öğrenmişti. Sonrası entrikalar ve tehlikelerle dolu bir maceraydı. Bu defa Tixcalan sınırlarının kıyısında bir uzaylı filosu pusuya yatmış durumdadır. Onlarla iletişim kurulamamaktadır, yok edilmeleri de mümkün değildir. Çaresiz kalan komutan, gizemli istilacılarla diplomatik temas kurmak için kahramanımız Mahit Dezmar'dan yardım ister. Dezmar neredeyse imkansız görünen bir görevle yüz yüzedir. Düşmanla iletişim kurmak. Başarısız olması sayısız ölüme ve sonu gelmez bir savaşa sebep olacaktır. Başarılı olması ise Tixcalan'ın yıkımını engelleyebilir ya da çok daha tuhaf bir şeyin kapısını aralayabilir. Hamdi Topçu'nun küçük okurlar için yazdığı Ahtapot Mori isimli hikaye Bilgi Yayın Evi'nden çıktı. Hikayeyi Sude Eylül Yılmaz resimlemiş. Hamdi Topçu bin dokuz yüz elli Muğla Yatağan doğumlu. Erzurum Eğitim Enstitüsü Türkçe bölümünü bitirdikten sonra Anadolu Üniversitesi'nde lisansını tamamladı. Çeşitli ortaokul ve liselerde Türkçe ve Edebiyat öğretmenliği, Afyon ve Buca Eğitim Enstitülerinde öğretim görevliliği yapan Topçu, Belçika'da göçmen eğitimleri konusunda Türk Eğitim Koordinatörü olarak çalıştı. Gelelim Ahtapot Mori'nin hikayesine.
Dünyanın tüm denizlerini gezen Ahtapot Mori'nin yolu Adalar Denizi'ne düşer. Burada arkadaşı Ahtapot Mandi ile heyecan dolu serüvenler yaşarken hem geçmişin birçok efsanesini öğrenecek hem de denizlerin ölümsüz efsane kahramanlarıyla tanışacaktır. Hermias'tan uçan at Pegasus'a, Poseidon'dan ay tanrıçası Selene'ye. Hamdi Topçu antik dönemlerin efsanelerini hikayeleştirirken küçük okurlarda çevre sorunlarına dair farkındalık yaratmayı da ihmal etmemiş. Ruhsan Çarpadan'ın ilk öykü kitabı Taşıyamadığım Yük, Everest Yayınlarından çıktı. Ruhsan Çarpadan Bayburt doğumlu. New York Pace Üniversitesi Psikoloji bölümünde lisans ve yüksek lisans öğrenimini tamamladı. Yazar Amerika'da yaşıyor ama bir ayağı İstanbul'da. Öyküleri çeşitli dergilerde yayınlanan Çarpadan, Tomris Uyar Öykü Yarışması'nda mansiyon, Seyhan Livaneli Öykü Yarışması'nda birincilik kazandı. on üç öyküden ve üç bölümden oluşan Taşıyamadığım Yük, yazarın iki bin yirmi dört Seyhan Livaneli Öykü Yarışması'nı kazanan Aldığım Yol ve Kekik Kokusu başlıklı öykülerinin de yer aldığı ilk kitabı. Şöyle denilmiş kitabın arka kapak yazısında. Bazen silik bir fotoğrafın, bazen bir mercimek tanesinin, bazen yamalı bir yorganın çağrışım gücünden yararlanan Çarpadan, taşınan ve taşınamayan yükleri, alınan ve alınmayan yolları, kayıpları ve hiç kazanılmamışları anlatılıyor Taşıyamadığım Yük'te. Yazar Kemal Varol ise şöyle diyor Çarpadan'ın öyküleri için. Taşıyamadığım yük, bir derdi olan, bir meselenin etrafında ilmek ilmek örülen öyküler toplamı. Bastırıldığı için içe gömülmüş bir sesin, bir tür anlatma ihtiyacının eseri. Sarsıcı, yüklerinden kurtulmuş, gelecek vadeden bir kitap. Herkese iyi okumalar, hoşça kalın.
Köşedeki kitapçı.